Evet dostlar, hepinize merhabalar. Bugün de bir yağmurlu havada sizi karşılıyorum. Burası herkesin bildiği üzere <laughs> Küçük Park diye geçer. Çok güzel bir yerdir ama fazla da <laughs> motosiklet var burada. Ama Allah'tan burada egzoza falan bir şey demiyorlar. Karışmıyorlar da. Onu ben de anlamadım. Neden oldu? <laughs> Şimdi normalde videoyu çekmeyecektim yağmurlu diye ama baktım halen daha da yağan bir şey yok. Ama ben videoyu başlattığıma göre yağmaya başlayacak, haberiniz olsun. Ben baştan uyarayım ama. <laughs> Şimdi hedefimiz Bostanlı. Geçen video İnciraltı'na gittik diyor. Orayı çekmek istemedim. Normalde İnciraltı'na gitmeyi düşündük. Bir dakika şunu bir kapatalım. Şunu da, şunu da. Evet. Ben dedim ki hani geçen sefer dedim zaten oraya gittik. Ondan dolayı bu sefer dedim Bostanlı'ya gazlayalım. O da sağ olsun beni kırmadı. Aslan kardeşim. <laughs> Kim olduğunu biliyorsunuz artık. Fırat İbnesi. <laughs> Şu motorcu abimiz. Evet dostlar, nasılsınız? Beni görmeyeli. İyi misiniz acaba? Şöyle güzel bir yeri var, ben sigara içmiyorum. <laughs> Lan. Bakalım gelecek mi? Geldi. <laughs> Bazen tutmuyor biliyor musun? Ondan dolayı dedim ben gelecek mi diye. Tırcı dayı. <laughs> Haydi. Ya olmadı. <laughs> Birazcık daha dikeltmem gerekiyor ondan dolayı. Şimdi şöyle bir 90'lara ineyim. Evet. Böyle. <laughs> Evet. <laughs> Güzel gazlandı, evet. Farkındayım. <laughs> Ya aslında şu motoru bir değiştirsek ondan sonra da güzel bir gazlama çıkacak. İbne geçti.
Aslan kardeşim güzel gidiyor. Da bu ne lan? Aha, bir tane yazısı düştü. Lastiklerine yazı yapıştırmıştı o. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdi geri dönüp onu alamayız. <laughs> Kardeşim şu an sana gelince söylemeyeceğim. Yoksa bana der ki <laughs> niye söylemedin işte gider alırdık falan diyecek. Oğlum 100 lira lan o, alırız yenisini. <laughs> Ondan dolayı hiç o polemiğe girmeyelim. <laughs> Ben direkt siktir et salak yapayım. O büyükler videoda görür. <laughs> Benim videoları izliyor. Siz yorumda da belirtirsiniz arkadaşlar <laughs> düştüğünü. Abi senin o yazı düştü, haberin olsun. Bak şu lastikteki çok güzel duruyor. Benim de yapasım geldi. Aşırı güzel. Ama garibim bir tanesi eksildi. <laughs> O zaman birazcık yırtalım mı? Ne diyorsunuz? <laughs> Kaçta gidiyorduk lan? Büyük daha top speed'i görmüşüzdür. <laughs> Fırat nerede acaba? Yuh! <laughs> Çok yakın geçtiğimi düşünüyorum. İyi, aynasını almamışız, sıkıntı yok. <laughs> Neyse, Fırat gelir artık. Hadi bir teker yapalım ya. Ben özledim teker yapmayı. <laughs> Arkadaşlar 3-4 gündür kullanmıyorum motoru. Ondan dolayı <laughs> motoru bayağı bir özledim. Neden olduğunu bilmiyorum. Sürekli arabayla geziniyorum. Bunun haricinde bir motorum ve arabam daha var. <laughs> Ondan dolayı pek de kullanmıyorum. Fırat büyük ihtimal hatta gitti. <laughs> Hadi. Çok güzel tekere geliyor ya. Şerefsiz. <laughs> Aha Fırat geldi. <laughs> Sizce kayar mı dostlar? Kayarsa zaten ileride görürsünüz. <laughs> Video ilerledikçe. <laughs> Yani kayarsa zaten büyük de pık diye yere yapışırım, haberiniz olsun. <laughs> Evet, ıslak burası. Evet. Çok güzel oldu. <laughs> Ben çok sevdim bu gazlamayı. <laughs> Gerek kalmadı. <laughs> Vizörü açacaktım da. <laughs> Bazen buralarda çevirme falan oluyor. Ondan pek güvenemiyorum. Oğlum dur. <laughs> Cebimi kapatacağım diye var ya, arabaya toslayacağız. <laughs> Dostum ben bir geçsem olur mu? Sen de buraya yanaşma fazla. Ya, çok güzelsin. <laughs> Abi aşk. Oğlum dur, oradan <laughs> geçilir mi? Sol şeritteydin. Güm diye bir koyacağım. Ondan sonra ikimiz de, daha doğrusu ben yerdeyim. <laughs> O yerde olmaz. Hadi vizörü açalım birazcık. İnşallah bir çevirmeye yakalanmayız. <laughs> Fırat'ın arkasında gidebilirim ama Fırat'ın arkasında da gitmeyebilirim. Neden dersiniz, onda da egzoz var. <laughs> Egzoz yok ama tapa var onda. <laughs> Şöyle o valla. <laughs> Hareketi gördünüz mü? <laughs> Boşalttım. <laughs> Bu da tutunmamaya başladı ya. Ben anlamadım ki. Isınması gerekiyor, eyvallah biliyorum ama yeterince ısındı zaten. Bak. <laughs> Bakayım tekrar gelecek mi? <laughs> Sardı sardı bir anda geldi. <laughs> Yılan yap kendini. <laughs> Hadi hazır mısınız? Ben hazırım.
<laughs> Çok seviyorum bu çocuğu ya. <laughs> Beyler cidden yapmacık bir şekilde bağırmıyorum. Az önce kamera kapalıyken de <laughs> video çektim. Ya cidden bağırıyorum. <laughs> Kulağımda mesela müzik çalıyor. Eyvallah ama ya ben tepkimi saklayamıyorum motora ve Fırat yok. <laughs> Fırat nerede ya? Aslan dostum seni bekleyemem, kusura bakma. <laughs> Yeterince bekledim seni. <laughs> Neyse Fırat da gelir artık. İnşallah. Çok güzel motorsun ya. Fırat nerede acaba ya? Normalde o benim dibimden ayrılmazdı. Daha gelmiyor. Neyse ben onu içeriki taraflarda beklerim. Evet. <laughs> Ya arkadaşlar ben cidden çok seviyorum motoru ya. Şuradaki marketten içeceklerimizi alalım. Ondan sonra yerimize geçelim. Ondan sonra Bostanlı sahilde buluşuruz dostlar. Hatta ben geçsem mi diye düşünüyorum. Bilmiyorum. <laughs> Neyse bakarız ya. Evet dostlar, tekrardan merhabalar. <laughs> Şimdi mamalarımızı aldık ve geldik. Buradan gidelim, oraya dönelim. Genellikle buraya motorcular olarak geliyoruz ve burayı işgal <laughs> ediyoruz. O yüzden hepiniz kusura bakmayın. <laughs> Yaya olarak veya da manitasıyla gelen varsa. Şimdi şuraya geçeceğiz. Bak ya, millet tezgah kurmuş oraya. Ve güzel. Bizse böyle üstü körü gelecek. <laughs> Şimdi oraya otururuz biz. Nereye gidiyor lan bu? Oğlum biz manita mıyız, oraya oturacağız?
Tamam mı yukarı?
Lan biz manita mıyız? Orada ne işimiz var?
Tamam, fotoğraf çekeriz 10 numara.
İyi tamam, hadi gidelim. Ben normalde fazla fotoğraf çekilmem. Ama bu şerefsizin yüzünden sürekli fotoğraf çekiliyorsun. <laughs> Hadi koçum. Hadi geçersin. Yes. <laughs> Geçtik. Bir de buraya koymak pek mantıklı olmayacak ama bir şey diyeceğim. Sana bir de kötü haberim var. Senin hani plaka vardı ya. <laughs> Oğlum ne oldu buna?
Kim yamulttu bunu?
Kimse yapmadı oğlum. Lastiğe mi çarptı?
Biri yamulttu. Hayır.
Çok kötü olmuş.
Demek o ses bundan geldi amına koyayım. Nerede oldu biliyor musun?
<laughs> Nerede?
Bornova metrodan çıktık da ışıklarda bekliyorduk ya petrol ofisine varmadan.
Evet.
O yoldan çıktık, köprünün altından geçtik, çat diye ses geldi. Ananı sikeyim ne oldu dedim. Bu gitmiş demek.
İyi de neden öyle bir şey oldu ki?
Bilmiyorum.
Katlansa diyeceğim de benimkisi katlanıyor da vuruyor. Ondan şey yapıyor. Benimkisi şu an normal. Sıkıntı yok. Neyse dostlar. O ne lan? <laughs> Sarıl amca. <laughs> Bir an aklım gitti amına koyayım, ne oluyor dedi. Evet dostlar. Videomuzun burada sonuna geliyoruz.
Evet dostlar, manzarayı göster amına koyayım.
Al manzarayı göstereyim.
Şuraya bak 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 bak.
Oğlum onlar için
Göztepe sahiline hep yağmur yağıyor. İyi ki gitmemiş.
bizi ne ilgilendiriyor? <laughs> Ya bütün var ya, bütün şeyi boşa sardırttı. Milletin manzarası bu değil ki. Bence benim manzaram bu. Ben bunu izlerim sabahtan akşama kadar.
Siktir git şimdi hadi.
Tamam hadi görüşürüz. <laughs> Hadi görüşürüz dostlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Pulling up black windows.